Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisiniz. Bir arkadaşımız Ausbildung için iş başvurularında bulunuyor. Arkadaşımıza bir cevap gelmiş. Ben de bu cevabı sizinle paylaşmak istiyorum ve bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. I T alanında iş başvurusunda bulunmuş ve olumsuz cevap almış. Ama nelere dikkat ettiklerini burada kısaca belirtmişler. Bu güzel bir özet olur diye düşündüm. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum. Aslında bu noktalar standart diye düşünüyorum ve yeri geldikçe ben de size hatırlatmalarda bulunuyorum. Ama burada böyle topluca olması güzel. O yüzden tekrar hep birlikte bakalım. Ordentliche vollständige Mappe, yani başvuru dosyanızın eksiksiz olması gerekiyor ve ordentlich, düzenli olması gerekiyor. Buna dikkat etmeniz önemli. Korrektes Deutsch, bu tabii birçok anlama gelebilir. Yani özellikle Türkiye gibi ülkelerden başvuruda bulunanlar için, yani Almanya dışından başvuruda bulunanlar için siz B iki sertifikasını da ekleyeceksiniz. Yani Almancayı öğreniyorsunuz, öğrenme aşamasındasınız. Almancanız önemli ama burada daha çok yalap şap, üstünkörü iş yapmamanız anlamında diye düşünüyorum. Özellikle sizin için. Medyada Almanya'da ara sıra bu konuda yazılar çıkıyor. Örneğin Alman gençlerinin ya da burada büyüyen gençlerin dersek daha doğru olur. Almancaya hakim olmadıkları, hatalar yaptıkları, grameri iyi bilmedikleri falan konuşuluyor. Maalesef bu Türkçe için de geçerli. Ama özen göstermekte tabii ki fayda var. Özen göstererek yazmakta fayda var. Hata oluyor, mükemmel çok zor ya da imkansız ama özen gösterdiğimize dair bir izlenim bırakabilirsek çok iyi olur. Befriedigend, e, gute, befriedigende Noten, yani iyi veya işte yeterli derecede notlarınızın olması. Zayıf olmadığınız sürece sorun yok diye düşünüyorum. Ortalamalar içinde şans vardı. Çok iyi olması gerekmez ama en azından ortalama olursa harika olur. Bana göre konunun bam teli burası. Bu noktayı da eklemiş olmaları beni çok sevindirdi doğrusu. Yani staj ve eğer okula paralel olarak çalışıyorsanız çalıştığınıza dair belge istiyor. Yani bir mesleği istiyorsunuz, yapmak istiyorsunuz ama niye istiyorsunuz? Üstün körü, kulaktan duyma bir bilgiyle mi yoksa gerçekten bu konuda faaliyete geçtiniz, stajlar yaptınız, gönüllü hizmeti de olabilir, gönüllü hizmetleri yaptınız ya da iş de olabilir. Okula paralel cep harçlarınızı karşılamak için çalışıyor olabilirsiniz. Kodlama olabilir ya da kendi projeleriniz olabilir. Yani hiçbir yerde çalışmamışsınızdır ya da dışarıya iş yapıyorsunuzdur. Böyle kodlayabilen arkadaşlarımız var. Kodlama yaparak dışarıya iş yapan arkadaşlarımız var. Bunlar kendi projelerinizde olabilir. Temasın önemli olduğunu zaman zaman anlatmaya çalışıyorum. O yüzden mutlaka stajlara, gönüllü hizmetlerine gitmeye çalışın. Ondan sonra başvurularda bulunun, çok iyi olur. Özellikle sağlık alanındaki mesleklerde aslında zorunluluk diye düşünüyorum. Eğer sağlık alanında stajınız yoksa, gönüllü hizmetiniz yoksa, meslekle temas etmediyseniz o zaman o mesleği yapamama ya da mesleği tanımamadan dolayı işte ayran gönüllülükle karar verme, sonra da üstesinden gelememe gibi durumlar oluşabilir diye korkarak size olumsuz cevap verebilirler. Ben ne dediğimi biliyorum, ne yaptığımı biliyorum, mesleğin içeriğini biliyorum, meslekle temasım oldu, çalıştım, staj yaptım, gönüllü hizmeti yaptım gibi bir şey söylemek, yani bunlardan birini, hepsini yapmanız gerekmiyor. Bence çok iyi olur. Örneğin bir app programlamış olabilirsiniz. Bu tür şeyleri örnek olarak gösterebilirseniz projelere, stajlara harika olur. Tabii son nokta, şansa da gerek var. Bence de hayatımızın her alanında şansa ihtiyaç var diye düşünüyorum. Size orada Ausbildung imkanı verecekler ama bu yerler sınırlı. Diyelim ki beş yer var. otuz kişi başvurdu. on beşi kötü dosya vermiş olsun. Onlar elensin. on beşi de iyi dosya vermiş olsun. Yine de onunun elenmesi gerekiyor. Yani bir şekilde beş kişiyi seçmeleri gerekiyor. Her ne kadar iyi de olsa, her şeyi yerine getiriyor olsanız da sınırlı sayıda yer olması sebebiyle yine elemek gerekiyor. O yüzden şansa da ihtiyaç var. Özetleyecek olursak özenle hazırlanmış niyet motivasyon mektubu. Bu motivasyon mektubunda işte istediğiniz alanla ilgili ilk temasınız nasıl oldu? Neden o mesleğe ilgi duyuyorsunuz gibi soruların cevapları etrafında örerseniz mektubunuzu çok iyi olur diye düşünüyorum. Özgeçmiş konusunda maalesef hala da çok zorluklar olduğunu görüyorum. Çok yalap şap yapıldığını görüyorum. Fotoğrafsız, hemen A dört sayfasına zorla sıkıştırılmış, tıkıştırılmış bir özgeçmiş. Yani aradığınızı bulamıyorsunuz. Aramaması gerekir bakan kişinin. Hemen görmesi gerekir. O yüzden mutlaka kronolojik sırada ve en son yaptığınız en başa gelecek şekilde. Yani on yıl önce yaptığınız kimseyi ilgilendirmiyor. Bugün yaptığınızı bulabilmek için sayfa çevirmesi gerekmesin. Yaptığınız hemen gözüne atlasın. Aradığı bilgileri hemen görebilecek şekilde olsun. Kanalda bu konuda bir video var. Birçok yol var özgeçmiş hazırlamak için, güzel özgeçmiş hazırlamak için ama en azından o videoya bakarak hazırlamanızı tavsiye ederim. Ayrıca kronolojik sıra dedik. Arkadaşlar hala da sadece yıl yazıyorlar ama bu aslında çok bilgi içermiyor. Ayı da yazmanız gerekir. Örneğin iki bin on dokuz iki bin yirmi arası şunu yaptım. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki ayda yapmış olabilirsin. yirmi dört ayda yapmış olabilirsin. Yani Ocak iki bin on dokuzda başlayıp Aralık iki bin yirmide bitirdiysen yirmi dört ay.
Aralık iki bin on dokuzda başlayıp Ocak iki bin yirmide bitirdiysen iki ay yaptın. O yüzden mutlaka ayda yazmanız gerekiyor. Fotoğrafta mutlaka koyun. Cinsiyetinizi de yazmanız gerekmiyor. Her ne hikmetse erkekler genelde cinsiyetlerini yazıyorlar. Cinsiyetinizle kimse ilgilenmiyor. Fotoğrafınızı koyun. Ayrıca askerliğimi yaptım, yapacağım gibi bilgiler de gereksiz. Bunları yazmamanızı tavsiye ederim. Şunlara dikkat et isimli bir de video yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz arzu ederseniz. Almanca B iki sertifikasının fotokopisini mutlaka koymanızı tavsiye ederim ve az önce de belirttiğim gibi staj, gönüllü hizmeti veya iş bularak çalışma ya da serbest olarak proje bazlı çalışma ya da kendiniz için bir şeyler yapmış olmanız, yani yaptıklarınızla bir portföy oluşturabilirseniz çok güzel olur, harika olur. Ben bu meslekle irtibat halindeydim, temas halindeydim, bunun ne olduğunu biliyorum, bilerek karar verdim, bunu yapmak istiyorum, şu sebeplerden yapmak istiyorum derseniz çok daha inandırıcı olur. Yani staj yapmayanlar, gönüllü hizmetinde bulunmayanlar, çalışmamış olanlar, kulaktan dolma bilgiyle o mesleği seçenlerle aranızda fark olur. Buna özen gösterin. Staj yapmadıysanız yapmaya çalışın. Ee, özellikle sağlık mesleklerinde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mutlaka bu konuda çalışmanızı, gönüllü hizmetinde bulunmanızı veya staj yapmanızı tavsiye ederim ve gerekli belgeleri de almanızı tavsiye ederim. Yani bir staj karnesi veya referans mektupları mutlaka almanızı tavsiye ederim. Umarım faydalanabilirsiniz. Harika imkanlar olduğunu düşünüyorum. Sadece liseyi bitirerek bu imkanlardan faydalanabiliyorsunuz. Faydalanmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Tabii ki Almanca da öğrenmeniz gerekiyor. Akrabanız, eşiniz, dostunuz varsa Almanya'da size yardımcı olabilecek durumdalarsa yardımlarını istemenizi tavsiye ederim. Ayrıca denklik işlemlerinizi de onların adresini vererek başlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım faydalanabilirsiniz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık ve neşeli olsun.